Devlette düzen kalmamış, taksici ayrı bir havada, dolmuşçu ayrı bir havada, polis zaten ayrı bir polis milletvekili dövüyor sokakta, kimsenin umurunda değil. Şimdi bu adam böyle bir fiiliyatta böyle bir yönetimin sahibi olan, böyle bir yönetimin temsilcisi olan bir siyasetçinin çıkıp bu ülkeye demokratik bir anayasa vaat etmesi için söyleyebileceğim tek bir şey var. Bütün utanç duygusunu kaybetmiş olması lazım. Kendi vatandaşlarını şu ülkede hizmetçi durumuna düşürdün. Ya kendi ülkemizde bizi yetim durumuna, yoksul durumuna düşürdün. İnsanda biraz utanma olur diye bakıyorum. Ya insan, tamam siyaset böyle bir şey, anlıyorum ben bu siyasetçileri. Ya siyasetçiler herhalde bizim anlamadığımız bir kumaştan, şeyden oluşuyorlar. Etten kemikten. Başka bir ruhları var onların, başka bir karakterleri var. Yani başka bir şey yapıp bambaşka bir şey söyleyebiliyorlar. Bambaşka bir vaatte de bulunabiliyorlar. Bugün söylediklerinin tersini de yapabiliyorlar. Bu kadar anlaşılır bir şey siyasette. Alıştık artık. İnsan aynaya baktığında kendinden utanır. Ya bir, bir de çekil ya, bir de de ki yani mahvettim bu ülkeyi. Yönetemedim, başarısız oldum, ayrıştırdım, böldüm. İktidarda üç gün daha kalayım diye bu ülkenin bütün değerlerini ayaklar altına aldım. Yeter be diyeyim, bari çekileyim. Hayır, bir beş yıl daha alacak, beş yıl daha hayatımızı cehenneme çevirecek. Bir beş yıl daha ülkenin son kalan kefen parasını belki bu seçimde kullanacak. E sonra diyecek ki ben el uzatıyorum, siz de bana dönmüyorsunuz. Hangi eli uzatıyorsun kimse de bilmiyor. Şu an Türkiye'de herhangi bir Allah'ın kulu muhalif kesimden izinsiz gösteri yapma hakkı var mı? Anayasaya göre ya da yasalara göre yolsuzluk yapmak suç. Uyguluyor musun? Mesela bakanların yolsuzluk yaptığı çıkıyor ortaya. Kendi şirketinden dezenfekte aldığı çıkıyor ortaya. Veyahut bir milletvekilinin başka birinden bunlarla ilgili bir şey yapıyor musun? Hayır. Şimdi hukuku yok etmiş, Anayasa Mahkemesi'nin üyelerini kendi atıyor. Bir partinin genel başkanı sıfatıyla. Yargıtay üyeleri benzer bir durumda. H S Y K üyeleri benzer bir durumda. Yargıyı oradan yok etmiş. Medyanın yüzde doksanını fiili olarak kontrol altına almış. Fiili dediğim sadece baskı meselesi değil. Devletin bankasından kredi verdirmiş kendine yakın bir iş adamına yaklaşık yedi yüz milyon dolarlık kredi. O medyayı satın aldırmış.
Yani biz ödemişiz parasını ama bunun kontrolünde. Medyayı susturmuş. Öbür taraftan tonlarca hukuksuzluk yapmış. İçeride Gezi davasından olan insanlar içeride, Osman Kavala içeride. On binlerce K H K'lı insanın durumu net değil. Onları yani talan etmiş ülkeyi, şey anlamda söylüyorum, daha çok hukuk ve demokrasi anlamında yok etmiş neredeyse. Şimdi dönmüş topluma seçime giderken diyor ki el verin burayı yüz yıllık bir şeye dönüştürelim. İnsanda biraz utanma olur diye bakıyorum. Ya insan, tamam siyaset böyle bir şey, anlıyorum ben bu siyasetçileri. Ya siyasetçiler herhalde bizim anlamadığımız bir kumaştan, şeyden oluşuyorlar. Etten kemikten. Başka bir ruhları var onların, başka bir karakterleri var. Yani başka bir şey yapıp bambaşka bir şey söyleyebiliyorlar. Bambaşka bir vaatte de bulunabiliyorlar. Bugün söylediklerinin tersini de yapabiliyorlar. Bu kadar anlaşılır bir şey siyasette. Alıştık artık. Ama bir insan bu günlerdir bir ülkeye Cumhuriyet'in yüz yıllık şeyini hazırladık, misyon belgesini, vizyon belgesini hazırladık deyip çıkıp yirmi yılda bütün ülkeye ekonomide, tarımda, demokraside, hukukta, toplumsal barışta verdiği tahribatı ortadan kaldıracak kağıt üzerinde, kağıt üzerinde bile değil, sadece sözlü bir vaatte bulunmak için insanın bana göre top, yani o mahcubiyet duygusunu bütünüyle kaybetmiş olması lazım. Şimdi yani şöyle bir şey yapmak da istemiyorum. Erdoğan bir adım atıyor topluma barış için. Ülkede demokrasiyi içselleştirecek, hukuku daha da yüceltecek, hukuk devleti olma vasfını Türkiye'nin daha da kuvvetlendirecek bazı adımlar atıyor. Sanki biz de muhalifler olarak burun kıvırıyormuşuz gibi bir durum var. Evet, yollar yaptı, köprüler yaptı, havaalanları yaptı, hastaneler yaptı. Babasının parası yapmadı. Sonuçta bizim vergiden yaptı ama yaptı. Bu bir hizmet. Ama arkadaş, yollarımız, köprülerimiz yaptın ama emeklilerimiz üç bin lirayla hayatını gö- götürmeye çalışıyor. Açlık sınırının, açlık, TÜİK'in açıkladığı açlık sınırının yanılmıyorsam yedi bin beş yüz lira civarında olduğu, yoksulluk sınırının yirmi küsür bin lira olduğu TÜİK devlet açıklıyor. Yani bu devletin bir kurumu diyor ki bu ülkede açlık sınırı yedi bin küsür lira. Yoksulluk sınırı yirmi bin küsür lira diyor. Sen buna rağmen emekliye üç bin lira veriyorsun, dört bin lira veriyorsun. Asgari ücretin beş bin beş yüz lira. Emeklin aç. Milyonlarca insan kirasını ödeyemez halde. Ülkemizde rehin pozisyondayız. Restoranlara git. Sadece yabancılar dolu. Sokaklarda sadece yabancılar dolu. Taksi, İstanbul taksileri turistten başka kimseyi almıyor. Mesela barıştan bahsediyor, özgürlükten bahsediyor. Gelin diyor mesela. Gelin el verin ülkeyi ayağa kaldıralım. Ama bir taraftan en basitini söyleyeceğim. Sırf İstanbul Belediyesi'ni zora sokmak için on altı milyon İstanbul halkını taksi çetesine teslim etmiş vaziyette. Yani sırf orada bir sorunu, yani orada mesela hani belediye El atsın demiyorum. Ya belediyeye engel olmaktan vazgeçmiyor. Ya da iş yapmalarını engellemekten vazgeçmiyor. Dediğim gibi konuşmanın bütününe bak. Geçmişi anlattı, yaptıklarını anlattı. Gelecekle ilgili de bir anayasa ve başörtüsü vizyonu ortaya koydu. Ama orada da tekrar söyleyeyim, söylenebilecek tek bir cümle var. Önce var olanı bir uygula. Önce burayı bir hukuk devleti yap. Anayasa Mahkemesi üyelerini Cumhurbaşkanı rejim değişikliğiyle beraber bir parti başkanı sıfatıyla sen atıyorsun. H S Y K üyelerini sen atıyorsun. O H S Y K üyeleri aynı zamanda dönüp Yargıtay üyelerini seçiyor. Mahkemelerin hakimlerini, savcıların atamasını yapıyor. Bütün devleti AK Parti Genel Başkanı sıfatıyla tek başına organize ediyorsun. Tek başına atamalar yapıyorsun. Sonra dönüyorsun muhalefete, kağıt üzerinde Alevilere de birlik mesajı veriyorsun. Kürtlere de birlik veriyorsun. Eğer gerçekten böyle bir şey varsa önce bir liyakatı esas al. Önce insanların kimliğine, inancına bakılmadan devletten ve bu ülkeden hak ettiğini aldığı bir mekanizma kur. En azından personel mekanizması. Ekonomide tamam, zorluklar yok mu? Var ama biz zorluğun dibini yaşıyoruz. Buradaki yıkımı, yıkımla ilgili, yani buradaki yayılan derin yoksullukla ilgili bir çözüm önerin yok ama silahlarımız var, uçaklarımız var, köprülerimiz var, havaalanlarımız var ve ortaya bir vizyon belgesi diye bana göre ortalama bir grup toplantısı düzeyinde büyük, yani dediğim gibi yani seçim için olsa bile bir şey bekliyordum ben. Yani Erdoğan tamam bir seçim yapı, yatırımı yapacak, toplumun dikkatini çekmek için bir hayal pazarlaması yapacak ama en azından bir hayal olurdu orada, bir pazarlama için hayal olurdu. Yani büyük bir hayal kırıklığı, gerçekten yeni bir şey yok. Bunu sırf muhalefet olsun diye söylemiyorum. Tamamen geçmişte olup yaptıklarını, ettiklerini anlatıp bir de muhalefete gelin memleketi ayağa kaldıralım çağrısı. Adamda kendinde öyle bir özgüven var ki sanıyorum o özgüven biraz devleti kontrolünde tutmaktan kaynaklanan bir özgüven. Dönüyor muhalefete, gelin beraber yapalım diyor. Niye muhalefet sana gelsin ki? Niye? Sana gelmek demek yolsuzluğa ortak olmak demektir. Sana gelmek demek demokrasiyi gözden çıkarmaya ortak olmak demektir. Sana gelmek demek kötülükte ittifak yapmak demektir. Senin bu ülkeye verdiğin bunca yıkımı, tahribatı görmezden gelmektir. Eğer Tayyip Erdoğan bu ülkede gerçekten bir barış, gerçekten bir uzlaşı, gerçekten toplumsal bir bütünlük, gerçekten demokratik bir anayasa istiyorsa <coughs> pozisyonunu terk etmek zorunda. Muhalefetin yanına gitmek zorunda. Muhalefeti çağırmak değil, muhalefete gitmek. Ben mahvettim bu ülkeyi demek zorunda. Ben yirmi yıl önce aldığım bir ülkeyi verdiği zararın, de, felaketin resmi, tablosu ortadayken Bu kadar kalabalıklar önünde, bu kadar özgüvenle konuşma dirayetine doğrusu hayranım. Bunu ben bir şeye bağlıyorum. İnsan aynaya baktığında kendinden utanır. Ben o utanma duygusunun muhtemelen zayıfladığı kanaat. Yani kendinle baş başa kaldım. Ben ne yapıyorum? Ben nasıl bir insanım? Bizim kendimizle insanın en büyük disiplin aracı, en büyük terbiye aracı kendi vicdanıdır. Kendi utanma duygusudur. Ben eğer aynaya baktığımda ya ben ne yapıyorum, topluma ne anlatıyorum demiyorsam, ya ben ortadan kaldırdığım bir şeyi yeniden toparlarım diye vaatte bulunuyorum. Bu ne ayıp bir şey demiyorsam. Yahu ben bu ülke mesela yedi Haziran'la bir Kasım arasını unutacak mı? Yok mu farz edeceğiz? Seçim sonucunu tanımayıp seçim kararı almak, o üç ay içerisindeki verin dört yüzü, hiç unutmayız bu lafı. dört yüzü verin siz de rahatlayın, biz de rahat, ben de rahatlayayım cümlesi. O dört yüzü almak için o patlayan bombalar, o bin, yüzlerce bu ülkenin evladının canını kaybetmesi, bütün bunları yok mu sayacağız? Ona geldik iki bin on sekiz seçiminde, referandumunda rejim değişikliğine, hileli şey, mühürsüz oyların kabul edilmesi iki buçuk milyon yok mu sayacağız? iki bin on beş seçim sürecindeki o ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı, bunları yok mu sayacağız? Geleceğiz Gezi sürecinde, ya Gezi, ya bu ülkede en temel anayasal hakkını kullanıp izin almadan sokağa çıkmak, gösteri yapmak en temel anayasal haktır. Siyasetçi şiddete bulaşmadığı müddetçe her şeyi söyleyebilir. Zaten ifade özgürlüğü bizim beğenmediğimiz sözlerin söylenebilme hakkıdır. Onu orada içeri at. Mafya babalarını dışarıya bırak, serbest, istediğini serbest bırak. Ben mesela bir bu ülkenin bir yazarı olarak, bir evladı olarak Türkiye'nin yüzde doksan medyasına çıkamıyorum. Yasaklıyım. Ne demokrasiden bahsediyorsun? Ben bu ülkenin medyasının yüzde doksanına çıkamıyorum. Hangi demokrasiden? Sen önce, yani insan dediğim gibi ya, insan ne yaptığına bakmaz mı? Ülkeyi bir aile şirketi gibi yönetiyor. Oğluyla, eşiyle kimin nereye atanacağına karar veriyor. Kimin hapse gireceğine karar veriyor. Anayasa Mahkemesi'nin üyesi kimin o? Ya bir devlet hile yapar mı Allah'ını seversen? Bir devlet, seksen milyonluk Türkiye Cumhuriyeti gibi bir devlet kendi koyduğu kuralı, kendi yazdığı yasayı çiğnemek için hile, hile yapar mı ya? Anayasa Mahkemesi'ne atanmanın bir şartı var değil mi? Devlette şu kadar görev yapmış olmak. Önce adamı belirliyorlar, devlette görev yapmamış. Geçici süreci bir günlüğüne İrfan Fidan bir günlüğüne Yargıtay'a gönderiyorlar. Çünkü o Yargıtay'da görev almış olması ya da devlette görev almış olması lazım Anayasa Mahkemesi üyesi olabilmek için. Oradan niye? Çünkü çünkü kadrolaşma yapacak. Muhterem İnce Sayıştay. Sayıştay raporları var. Bir gün dikkate almazsın. Devlet kurumu sana diyor ki bak burada yolsuzluk var, burada hırsızlık var, burada talan var, burada Liyakatsizlik var burada. Bir gün o raporları alıp işleme koyan bir kurum yok. Devlette düzen kalmamış. Taksici ayrı bir havada, dolmuşçu ayrı bir havada, polis zaten ayrı bir polis milletvekili dövüyor sokakta, kimsenin umurunda değil. Şimdi bu adam böyle bir fiiliyatta böyle bir yönetimin sahibi olan, böyle bir yönetimin temsilcisi olan bir siyasetçinin çıkıp bu ülkeye demokratik bir anayasa vaat etmesi için söyleyebileceğim tek bir şey var. Bütün utanç duygusunu kaybetmiş olması lazım. Kendi vatandaşlarını şu ülkede hizmetçi durumuna düşürdün. Ya kendi ülkemizde bizi yetim durumuna, yoksul durumuna düşürdün. Ya bir, bir de çekil ya, bir de de ki yani mahvettim bu ülkeyi. Yönetemedim, başarısız oldum, ayrıştırdım, böldüm. İktidarda üç gün daha kalayım diye bu ülkenin bütün değerlerini ayaklar altına aldım. Yeter be diyeyim, bari çekileyim. Hayır, bir beş yıl daha alacak, beş yıl daha hayatımızı cehenneme çevirecek. Bir beş yıl daha ülkenin son kalan kefen parasını belki bu seçimde kullanacak. E sonra diyecek ki ben el uzatıyorum, siz de bana dönmüyorsunuz. Hangi eli uzatıyorsun kimse de bilmiyor.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.